Sevgili çocuklar, yeni bir yolculuk sizleri bekliyor. Bu yolculukta merak etmeye, araştırmaya, okumaya, en önemlisi de iyi bir insan olmaya devam edin. O zaman 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, atın ceplerinizi.
Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter, hatıran yeter. Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler.